Peki diğer bir soruma geçmek istiyorum. Sevk, sevk irsaliyeti düzenlemediğimiz için kesilen özel usulsüzlük cezasına dayanan, dayanarak alınan tutanak şirketi temsile yetkili olmayan, şirkette yetkili olmayan biri tarafından imzalandı. Gelen cezayı iptal ettirebilir miyiz?
Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var.
Ya da çalışan kişi de imzalayan kişi de sorumlu mudur bundan?
Evet. E şimdi sevk irsaliyeleri işte taşıma irsaliye, belli mal aldınız, sattınız, o giderken üzerinden irsaliyeler.
Hı hı.
Şimdi burada usulen bir soru sormuş. Yani hukukta da herkes bilir. Yani usul her zaman esastan önce gelir.
Hmm. Esasdan önce gelir.
Yani usulü tam manasıyla düzgün oluşturamadıysanız esas hiç geçilmez bile. Yani ondan dolayı dava açma süreleri var.
Hı hı.
Dava açmanın belli başlı şekil şartları var. Burada da usulen diyor ki, e, değil mi, temsile yetkili olmayan kişi, kişi imzalamış tutanağı.
Çok doğru. Hı hı. Çok doğru.
Şimdi temsile yetkili olmayan kişi tutanağı imzaladıysa o tutanağın şirket nezdinde bir hükmü yok. Yani şimdi sevk irsalesi düzenlendi ve şirkete bir ceza tesis edecekseniz siz o cezanın o şirketin sahibine ya da temsile yetkili kişiye ulaştırılması lazım.
Hı hı.
Yani tebligatın ona yapılması lazım. Orada o gün oraya mal satmaya gelen biri imzaladı mesela, alakasız biri. Adamın haberi bile yok. O usule aykırı olduğu için iptali gerektirecek bir işlem. Eğer öyle bir sorunla karşılaştıysa usul açısından iptal edilir, dava açmasıyla gerçekleşebilir.
Bu yüzden mahkeme yoluna başvurarak sonuç alınabiliyor.
Aynen, aynen öyle.